Hatay Son Haber T V ekranlarından yeni konu ve konuklarla tekrar karşınızdayız. Evet, bugün siyasetin nabzını tutacağız ve bugünkü konuğumuz Yeniden Refah Partisi Genel Merkez Seçim ve Hukuk İşleri Doğu Akdeniz Bölge Başkanı ve Reyhanlı İş İnsanı İhsan Şanverdi. İhsan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Suna Hanım. Bu arada ofisiniz hayırlı olsun, televizyonunuz hayırlı olsun. Bize davet ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. İzleyen herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz bu kadar yoğunluğunuzun içerisinde bize zaman ayırıp programımıza katıldığınız için biz tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Öncelikle tanımayanlar için İhsan Şanverdi kimdir? Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki ben İhsan Şanverdi, bin dokuz yüz seksen iki Suudi Arabistan Medine doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Reyhan'da yaptım. Ondan sonra yurt dışında bazı ticaret alanlarında bulundum, yurt dışında çalıştım. iki bin sekizden beri de bu yana Reyhanlı'dayım. iki bin on yediden beri kendime ait gıda firmamda, İhsan Gıda Patenti adında bir firmam var. Onunla ayrı çalışıyorum. Ayrıyeten e, işletmem var. Kafe işletiyorum, işletmeciyim. Biz de anlatacağımız durum bu.
İhsan Bey, siyasetle yolunuz ne zaman ve nasıl çakıştı?
Bizim siyasetle daha önce de benim ilgim vardı aslında. Daha öncelerden bizim ilgimiz vardı. Nasıl söyleyeyim size, biz milli görüş olarak Milli Gençlik Vakfı'nda yetişmiş insanlar olarak bunu konuşuyorum. Daha önce Milli Gençlik Vakfımız vardı. Biz oradan yetiştik. Milli görüşün ne demek olduğunu oradan anladık. Partimiz, dört partimiz kapatıldı biliyorsunuz. Ondan sonra da muhterem liderimiz Sayın Doktor Fatih Erbakan partiyi kurulduğunda aynı safta tekrar devam etmeye karar verdik. iki bin on yediden şu ana kadar da aktif siyaset yapıyorum.
Emeğinize sağlık. Ee, şöyle, takip ettiğim kadar sosyal medyadan da e, herkesin gördüğü ve bildiği gibi siyasette inanılmaz aktif bir rolünüz var ve çok e, hareketli bir hayatınız var. Bize siyaset çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki hemen şöyle başlayayım ben. iki bin on sekizde, on yedi Kasım iki bin on dokuzda olan birinci kongremizi yaptık. Biz partimiz yirmi üç Kasım iki bin on sekizde kuruldu. Kurucusu Doktor Muhammed Fatih Ali, Muhammed Ali Fatih Erbakan'dır, genel başkanımız. O günden bu yana elimizden geldiği kadar En aktif bir şekilde, bazen belki uykusuz kalıyoruz ama gerçekten bunu işi yapmaya çalışıyoruz. Biz milli görüşü insanlara nasıl anlatabiliriz derdine düşmüşüz ve gerçekten bu dava öyle bir davadır ki Rabbim herkese bu davada hizmet etmek inancını versin inşallah diyorum ben.
Amin. Son günlerde sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla e, YENİDEN REFAH PARTİSİ inanılmaz bir yol kat etti ve çok güzel bir e, süreç içerisine girdi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz yedi Nisan iki bin yirmi ikide resmi üye sayımız iki yüz iki bin üzerindeydi. yüz elli binde e, ıslak imzalı formlarımız vardı, üye formlarımız elimizde. Şu an bayağı açtık onu. Rabbime şükürler olsun, biz yola çıktığımız ilk zamanlarda burada gelecek var.
Son dönemlerde e, izlemlediğim kadarıyla gerçekten yeni kurulan bir parti olmasına rağmen YENİDEN REFAH PARTİSİ çok güzel bir yol kat etti. Ve bu e, çok sık sosyal medyada ve haber mecralarında yer alıyor. Bununla ilgili biraz e, bilgi verir misiniz?
Tabii ki vereyim. Biz YENİDEN REFAH PARTİSİ yirmi üç Kasım iki bin on sekizde kuruldu. Kurucusu Doktor Muhammed Ali Fatih Erbakan'dır, Genel Başkanımız. on yedi Kasım iki bin on dokuzda birinci olan kongremizi elli bine yakın katılımcı ile gerçekleştirdik. Yargıtay'ın açıkladığı rakamlara göre yedi Nisan iki bin yirmi ikide iki yüz bin küsür üyemiz var. Bizim elimizde yüz elli bine yakın ıslak formumuz var. Üye girişlerimiz yapılacak. Rabbim izin verirse de bunları bu ay yansıtacağız. Allah izin verirse çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Milletimizin teveccühü bize karşı çok iyi. Gerçekten millet bizi bağrına basmış. Erbakan'ı tanıyor. Erbakan'ın kim olduğunu biliyor. Necmettin Erbakan hocamızı çok iyi tanıyor. Onun oğlunun ne yapacaklarını çok iyi biliyor. Ve bizi canı gönülden destekliyor. Biz bunu kendi gözümüzle sahadayken biz bunu gerçekten gördük. Ve biz halkımıza bugüne kadar yalan söylemedik. Söylemeyiz. Bundan emin olsunlar. Ve onlar da bunun farkında olduğu için biz kendilerine bütün soyut dediklerimizi kitaplarımızla birlikte sunduk. Ve kitaplarımızı bastık. Bunun üzerine basılmış bir çok kitabımız var, onlarca kitabımız var. Ve biz bu Türkiye için ne yapabiliriz deneyimle hepsini ortaya koyduk ve bunları gerçekten sayılarla, verilerle, rakamsal rakamlarla bunu yaptık.
Başkanım, seksen bir ilde teşkilatlanmanız var mı?
Evet, seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçede teşkilatlanmamız var. Biz e, büyük kongremizi yaptığımız zaman elli bine yakın bir katılımla yaptık ve Türkiye'nin diyebilirim iktidar partisinin bile yapmadığı bir kalabalıkla yaptık. Elhamdülillah çok da güzel. O günden bugüne kadar üye sayımız şu an biz e, parti olarak dördüncü sıradayız.
Ve biz sosyal medyayı gerçekten çok iyi kullanıyoruz. Bütün il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız bu davanın hepsinin ne olduğunu biliyorlar, neye çalışacaklarını biliyorlar ve biz devamlı sahadayız. Gerçekten devamlı sahadayız. Gün, gel, gün geliyor uyumuyoruz. Gün geliyor gerçekten evimize gidemiyoruz. Ama biz mahalle mahalle, sokak sokak bunları geziyoruz, milletimize anlatıyoruz. Milletimiz bizi gerçekten kucak açmış bekliyor ve biz sizi bekliyorduk. Siz nerede kaldınız diyorlar. Ben e, şeyden dinlemiştim, e, bizim bir genel başkan yardımcımızdan. Fatih Bey bir il e, Anadolu buluşmalarında balkondan seslenmişler. Ya siz nerede kaldınız Fatih Bey, biz sizi bekliyoruz. Otobüste önünü kesen insanlar gördük Fatih Bey'e teveccühlerinden dolayı. Ve Fatih Bey gerçekten çok donanımlı ve çok iyi. Yoksa bugün dört partisi kapatılmış bir milli görüş liderinin oğlu olarak Fatih Bey'in donanımı birebir. Gerçekten birebir ve çok donanımlı bir insan, çok mütevazi bir insan. Fatih Bey'in, yani Fatih Bey gidip bir milletvekili seçilebilirdi bağımsız. Bu partide ne işin vardı? Maaşını alır yatardı. Ama dedi ki Fatih Bey, ben babamın davasını güdeceğim. Rabbim izin verirse onun izinden geleceğim. Ve Allah izin verirse Rabbim bize de bu davada yürümeyi kısmet etti. Rabbim ayağımıza taş değdirmesin diyoruz. İnşallah bundan sonra da çalışmalarımız devam edecek. Zaten sahadayız, devamlı da sahadayız. Allah izin verirse bundan sonra daha sık çalışacağız. Ee, değinmişken aslında şunu da söylemek isterim. Biz e, seksen bir ilimizde Gençlik Kolları Teşkilatımızı, Hanım Kolları Teşkilatlarımızı hepsini tamamıyla kurmuşuz. Mahalle temsilcilerimizi atamışız. Şu an biz baş müşahit atamalarını yapıyoruz ve yüzde altmış beş, Türkiye'nin yüzde altmış beş, yüzde yetmişini hemen hemen bitirmek üzereyiz. Gerçekten milletin teveccühü çok yüksek bize ve Allah izin verirse şu an yarın seçim olsa biz seçimlere hazırız ve Allah'ın izniyle Fatih Erbakan ve YENİDEN Refah Partisi'ni iktidar yapacağız diyoruz.
Ben de yolunuz açık olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Evet, mesleğim gereği sosyal medyadan olsun, takip ettiğim haberlerden olsun. YENİDEN Refah Partisi yeni kurulan bir parti olmasına rağmen gerçekten çok ciddi bir yol kat ettiğini de görebiliyoruz. Bütün sosyal medya hesaplarında, basının farklı mecralarında çıkıyor ve hepimiz bunu görebiliyoruz. Allah yolunuzu açık etsin diyoruz.
Allah razı olsun.
Başkanım, donanımlı gelmişsiniz ve burada masanın üzerinde bir sürü e, YENİDEN Refah Partisi'ne ait projeler üzerinde yazılmış kitaplar var. Biraz kitaplardan bahseder misiniz? Biraz kitapların tanıtımını yapar mısınız?
Tabii ki ben önceden şöyle başlayayım. İlk başta şurada Milli Görüş bir kitabından başlamak istiyorum. Bu bizim teşkilatlarımıza dağıttığımız Milli Görüş dersleri.
Hepsi içinde Milli Görüş davasının şuuru. Bu da Milli Görüş iki kitabımız. Bugüne kadar ikisi de çıktı. Bizim bütün teşkilatlara dağıtıldı Erbakan Vakfı olarak. Biz bunların hepsini okumuş, hepsini benimsemiş olarak davamız kitabımız var zaten. Rahmetli hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın hayatını, çektiği zorlukları, her şeyi orada anlattı. Biz Türkiye için neler yaparız projelerine geldiğimiz zaman ilk başta bizim çıkardığımız kitaplarımızdan biri Milli Kaynaklar bir kitabımız. Burada yüz elli milyar dolarlık hiçbir faiz, dış borç, hiçbir yerden vergiye, millete, hiç kimseye yüklenmeden alacağımız ve her yıl, her yıl içinde yüz elli milyar dolar kazanacağımız milli kaynak paketlerimiz var. Bunlar Türkiye'nin içinde hepsi de ve rakamsal verilerle verilmiş. Doğan Aydal hocamızın yazdığı, Genel Başkan Yardımcımız aynı zamanda Doğan hocamız hepsini rakamlarla yazmış, burada benimsemiş. İkinci kitabımız ise Türkiye'yi biliyoruz, ülke sorunları ve çözümleri. Biz hepsine çözüm üretmişiz. Ne yapacağımızı biz yeniden Refah Partisi olarak atacağımız adımların hepsini tek tek biliyoruz. Bunları da hepsini yine dediğim şekilde rakamsal haritalarla ve biz bunların çoğunu bakanlıklara, S T K'lara, muhtarlıklara, bütün yani hemen Türkiye'nin hepsine dağıttık. İl başkanlıklarımız da var, ilçe başkanlıklarımız da var. Biz bir diğer kitabımız şöyle, aslında çok kitabımız var, D sekiz kitabımız var, bunu da bu arada göstermek istiyorum. D sekizi de Yeni Bir Dünya, Yeni Bir Dünya Düzeni. Doğan Bekin hocamızdan bu da. Bu da bizim kendi kitabımız. Bir de şöyle bir kitabımız var. Biz Türkiye'yi biliyoruz. Bunu da bu başta atmamızın nedeni gerçekten biz Türkiye'yi çok iyi biliyoruz, çok iyi tanıyoruz. seksen bir ilde il il, ilçe ilçe, köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak gezerek ve millete sorarak ne eksikler olduğunu biz bunu bir kitap haline getirdik şu şekilde. Bunlarda da rakamsal veriler ve her şey içinde mevcut. Hepsi var. Bunu da istedikleri yerde doğruluğunu araştırabilirler. Ondan sonra biz bu kitabı Türkiye'yi biliyoruzdan sonra biz Türkiye için hangi projeler üretebiliriz kitabımız çıktı. Ve seksen bir ilimize yüzlerce refah projesi. Burada altı yüz otuz dört projemiz var. Bizim Refah Partisi olarak şunu da şöyle göstereyim. Hepsi içinde hangi ile hangi hepsi il il, fabrika fabrika ne yapılacağı maliyetine kadar hesaplanmış ve öyle şekilde konmuş bir kitap. Biz YENİDEN REFAH PARTİSİ olarak daha önce de bunu doksan dört ruhuyla yapmıştık. Yaptık, yine yaparız. Biz yeniden refahız diyoruz. Rabbim izin verirse refah iktidarında bunu bütün projelere hayata geçireceğiz. Bizim Genel Başkanımız Doktor Muhammed Fatih Ali, Muhammed Ali Fatih Erbakan'ın bir sözü var. Refah Partisi iktidarında tek bir şey sorunumuz olacak. O da zekat verecek kimse bulamayacağız demişti. Biz bunu tekrar ediyoruz. Gerçekten herkese refah sağlanacağı için biz zekat verecek hiç kimse bulamayacağız. Bu projelerimizi ortaya koyacağız. Bunları hayata geçireceğiz. Milletimizi vergi zammından, faiz zammından, bankalardan, bankalara olan borcundan kurtaracağız Allah izin verirse.
Ee, sevgili başkanım, Siyaset Akademisi'nden biraz bahseder misiniz bize?
Tabii Milli Siyaset Akademisi'nin Allah izin verirse biz yirmi yedi Mayıs'ta üçüncüsünü başlayacağız. İki tanesini bitirdik. İlk başta Bolu Sarıt Otel'de yapmıştık. Üç günlük bir direkt yani hocalarımızın şeyiyle Doktor Fatih Erbakan'ın bizzat kendisinden ders almak gibi bir öneme sahip bir siyaset akademisi ve biz siyaseti gerçekten işin ehlinden, direkt genel başkanımızdan bir Erbakan'dan öğreniyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye'de ikinci bir Erbakan yok. Erbakan soyadı bir markadır zaten. Bunu konuşulur, tartışmaya bile açık bir şey değildir.
Evet.
Biz üçüncüsünü Allah izniyle, ikincisini e, Bera Alanya Otel'de yapmıştık, Alanya'da. Bu üçüncüsü de yirmi yedi Mart Allah izin verirse e, Bera'da olacak, şey e, Bera'da değil pardon, Alanya'da olacak. Modern Saraylı Otel'de başvurularımız zaten başladı. Biz onun linkini de paylaştık. Katılım bayağı yüksek. Allah izin verirse e, Genel Başkanımızın katılımıyla yirmi yedisinde hep birlikte bütün parti teşkilatlarımızla orada olacağız. Rabbim izin verirse üçüncüsünü de yapacağız. Bunlar tabii ki devamı gelecek mi? Tabii ki gelecek. Üçüncüsü bitti mi? Dördüncüsüne başlayacağız. Dördüncüsü bitti mi? Beşincisi. Biz eğitime, YENİDEN REFAH PARTİSİ olarak gerçekten eğitime çok önem veriyoruz. Okuyoruz, biliyoruz. Konuştuğumuz kelimenin ağırlığını çok iyi biliyoruz. Konuştuğumuz her şeyin doğru olduğunu biliyoruz. Ve biz onun için diyoruz neden YENİDEN REFAH PARTİSİ? Doğruyu, hakkı, adaleti savunan tek parti YENİDEN REFAH PARTİSİ. Bu ülkenin kurtuluşuna tek çare YENİDEN REFAH PARTİSİ ve Yeniden Erbakan diyoruz Allah izin verirse.